Şimdi burada Z kuralı var. Nokta açısını diğer tarafa taşıyoruz. Bunlar birbirine paralelmiş. Bunlar birbirine paralel olduğu için iki iken D F de iki olacak. Diğer tarafta Z kuralı var. Bu iki açı da birbirine eşit olacak. Üçgen burası da üç olacak. Şimdi tepeden tabanlara doğru oklarımızı çizelim. Birinci okumuz dördü gösteriyor. İkinci okumuz altıyı gösteriyor. Birinci tabanımız beş, ikinci tabanımız x. dört bölü altı. Birinci tabanımız beş, ikinci tabanımız x. İçler dışlar çarpımından dört x altı kere beş otuz. X'imiz de buradan otuz bölü dört. on beş bölü iki. on beş ikiye bölelim, yedi buçuk çıkacak. yedi buçuk santimetre çıkacak. Bize de zaten x sorulmuştu. Evet, sonucumuz ne çıktı? on beş bölü ikiden yedi buçuk santimetre çıkmış oldu. Çözüme başladık. Bu açıya A diyorum. doksana var, diğer açıya B diyorum. A var, doksan var, diğer açı yüz seksen olması için B. B var, doksan var, diğer açının yüz seksen olması için A olması lazım. Sol tarafta altı, sekiz, on üçgeni var. Burası sekiz olacak. Bu iki üçgen soldaki üçgenle sağdaki üçgen benzer. Bakalım B solda altıyı görmüş. B solda kimi görmüş? altıyı. B sağda on sekizi görmüş. bire üç oranı var. bire üç oranı var. doksan sol tarafta onu görmüş. Sağ tarafta doksan x'i görmüş. bire üç oranı olduğu için altı x'imiz yüz seksen, yüz seksen altıya bölelim. otuz santimetre çıkacak. Şimdi A F paralel K L'ye, o da paralel C D'ye. üç var. F B üç, B L iki, L D de dört. Katları yazacağız. A F üç kat olacak. A F kaç kat? üç, üç kat. Burası iki kat. X iki kat olacak. Buradan buraya iki, dört de altı, taban da altı kat olacak.
Şimdi bunların toplamı otuz üçmüş. A P neydi? üç kat. K L iki kat. C D altı kat. Topladık otuz üç. üç, iki daha beş, altı daha on bir. on bir kat otuz üç. otuz üç on bire bölelim. Bir katımız üç çıkacak. Bizden istenen şey hangisi? Bizden ne istenmiş? X istenmiş. iki kat istenmiş. iki kat ise iki çarpı üçten altı olacak. Şimdi üçe on iki var. E F üç, F C ise on iki. Bir de eşitlik var burada. O zaman E F üç ise şu açılar birbirine eşit. Noktayla gösteriyorum dediğim açılar birbirine eşit. Diğerleri de birbirine eşit. Bunlar da ters açı. O yüzden eşit birbirine. Şimdi nokta açımız neyi gördü? Nokta açımız. Nokta açımız üçe on ikiyi gördüyse diğerleri de üçe on iki oran olacak. E K üç kat. Tabanlar arasındaki oran da üçe on iki kat olacak. E K D C eşitmiş. Orası da üç kat olacak. Şimdi yan kenarların oranlarını bulalım. Yan kenarların oranı X'e neyi bulacağız? Buranın tamamı da neymiş? on beş. X'e buradan buraya ne kadar? Şurası ne kadar? E'den C'ye kadar on beş. X artı on beş. Tabanların oranı üçe on iki. İçler dışlar çarpımı yapalım. on iki x üç x artı kırk beş. kırk beşten on iki x'ten üç x çıkaralım, dokuz x.
dokuz x eşittir.
kırk beş. kırk beşi bölelim.
beş.
X de beş çıkacak. Bizden de x'i sormuştu zaten. Cevabımız beş olacak. Sorumuzu çözüyoruz. X bölü x artı on. X bölü x artı on. X'e karşılık tabanımız dört. X artı ona karşılık tabanımız on iki.
İçler dışlar çarpımı yapalım. on iki x dört x artı kırka eşit. on ikiden dört çıkarsa sekiz x kırk. kırkı da sekize bölelim. X'imiz beş. X'i bulduk. Şimdi y'yi bulacağız. Şimdi x'i beş bulduk. X'i yerine yazıyorum. Şimdi y'yi bulacağız. Diğer tabandan A E'den A D'ye ona on beş. on bölü on beş. Yan kenarlarımız on bölü A B uzunluğumuz on. A C uzunluğumuz on beş. Tabanlarımız birinci üçgenin tabanı dört. İkinci üçgenin tabanı Y. İçler dışları yapalım. on Y. dört kere on beş altmış. altmış ona bölersek Y'miz de altı çıkacak. Bizden x artı y'yi sormuş. X artı y de eşittir. X'i beş bulmuştuk. Y'yi de altı bulduk. Toplayalım. X artı y'miz buradan on bir çıkacak. Şimdi Z'den bunlar paralelmiş. D, B, C paralelmiş. Paralel olduğu için Z'den bu açıda çizgi açısı olacak. Birbirine eşit.
X beş mi?
İkisi de birbirine eşit. Bize x değerini sormuş. ikiye üç oranı var. üçe kaç oranı var? iki. O zaman sol taraf üç kata iki kat. O zaman D E de iki kat olacak. Çünkü ikizkenar üçgen var. B D E üçgeni ikizkenar üçgen olduğu için iki kat. Şimdi büyük üçgenden oranları yazalım. A D'nin A B'ye oranı üçün
beş oran.
beşi oranı beş kat. üçün beşi oranı tabanı iki kata, tabanımız kaç? dört. Buradan K'yı bulacağız. Bulalım. İçler dışlar çarpımı yapalım. dört kere üç on iki eşittir beş kere iki on kat. Buradan bir katımız on iki bölü on çıkıyor. Bizden istenen uzunluk x. X üç kat. üç ile bunu çarpacağız. Çarpalım. üç çarpı on iki bölü on. Sadeleştirelim. otuz altı bölü onu sadeleştirelim. otuz altı bölü onu ikiye bölersek on sekiz bölü on sekiz bölü beş yapacak. Bu şekilde kalmış olacak. Evet, o da üç virgül altı yapıyor. üç virgül altı santimetre yapıyor.
A B C D paralel kenarmış. Paralel kenarsa uzunluklar eşit olacak. B C uzunluğumuz dört ise A D uzunluğumuz da dört olacak. A E'ye kaç kalacak? üç. O zaman şurada Z kuralından bu açı nokta açısı buna eşit. Diğeri çizgi açısı üç, çizgi açısı x'i görüyor. Oranları yazalım. Ters açıları da yazalım. Ters açılardaki çizgi üçe dört oranı, çizgi açımız üçe x görüyor. üçe x, üçe dört, üçe x, o zaman x'imiz de dört olacak. A, bu açıya C açısına A diyelim, ortak açı, diğeri B olacak. A, B doksan var. O zaman B açısı da B olmak zorunda. Şimdi bakalım. A açısı küçük üçgende x'i görmüş. Büyük üçgende A açısı kimi görmüş? altıyı. Küçük üçgende B açısı dördü görmüş. Büyük üçgende B açısı B açısı A C'yi görecek. Küçük üçgende doksan kimi görmüş? E C'yi görmüş. Büyük üçgende doksan kimi görmüş? Onu görmüş. Önce E C'yi bulacağız. Şimdi bakalım durumlara. Burası on olduğu için Pisagor'dan altı, sekiz, on üçgeni A C ne olmak zorunda? sekiz olmak zorunda. Neden? altı, sekiz, on üçgen olduğu için sekiz olacak. O zaman A C'ye sekiz yazacağız. Yazalım sekiz. X bölü altı. dört bölü sekiz. A C'ye sekiz yazdık. İçler dışlar çarpımı yapalım. sekiz x altı kere dörtten yirmi dört. yirmi dördü sekize bölersek x'imiz üç çıkacak. Bize de zaten x değerini sormuştu. B açısına A dedim. O zaman doksan olduğu için, kare olduğu için diğerine B dedim. doksan var. O zaman diğeri de yöndeş açılardan A, diğeri de B olacak. Yöndeş açılardan diğeri de B. doksan var. doksanları işaretledik. Diğer açımız da A olacak. Şimdi karenin bir kenarını x diyelim. Bir kenarı ne oldu? X oldu. Verilen uzunluklara bakalım. B D dört verilmiş. B D'ye dört yazdık. E C dokuz verilmiş. dokuz yazdık. Soldaki üçgende sağdaki üçgende benzerlik var. Onu yazacağız. Hangi üçgenler onlar? Onları bir tarayalım.
Solda taradığım üçgen ile sağda taradığım üçgenler arasında benzerlik var. A açısı solda eksi gördü. A açısı sol sağda dokuzu gördü. Oranları yazdık. B açısı solda dördü gördü. B açısı solda eksi gördü. Buradan da x'in karesine çıktı. İçler dışlar çarpımından otuz altı çıktı. dört kere dokuz otuz altı. Karekökü altı. X altı çıktı. O zaman karenin bir kenarı altı santim. Bize karenin alanını sormuş. Alan. Alan nedir? D E F G. D E F G. altının karesinden otuz altı santimetre kare çıkacak. Başlıyoruz çözmeye. Bize x uzunluğunu sormuş. X uzunluğunu bulacağız. Şimdi üçgen oluşturacağız burada. Üçgen oluşturalım. Paralel çizelim. Paralel çizdim. A D'ye paralel çizdim. Bir aynen aşağıya taşıyorum. Paralel kenarda uzunluklar eşit ikiye üçü taşıdım. biri de taşıyorum. D C bir ise burası da bir, burası da bir olacak. Burası da x eksi bir olacak. X'ten bir gitti. X eksi bir. on altıdan bir çıkarsa on beş. Burası da on beş olacak. Şimdi oranları yazalım. C F C B oranı. C F'nin yan kenarı iki. C B'nin yan kenarı beş. Birinci tabanımız x eksi bir. İkinci tabanımız on beş. İçler dışlar çarpımı yapalım. iki ile on beşi çarptık otuz. beş ile x'i çarptık beş x. beş ile eksi beşi çarptık. Eksi biri çarptım eksi beş. Eksi beşi sol tarafa attım. otuz beş oldu. otuz beşi de beşe bölersem x'imiz yedi santim çıkacak.